Herkese merhabalar. Fethullahçı terör örgütünü ve onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sizlere FETÖ'nün 2023 yılında söyleyeceği yalanlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Videomuzun başlangıcında ufak bir eksiklik yapmışım. FETÖ'nün 2023 yılında söyleyeceği ve Türkiye'deki FETÖ destekçilerinin muhalefetin tekrar edeceği yalanlardan bahsedeceğim. Bu videoyu çekerken herhangi bir kehanette bulunmuyorum. Önümde FETÖ elebaşı gibi bana gaybtan haber bildiren bazı ruhani varlıklar yok ya da FETÖ'cüler gibi sürekli rüya görerek bana bir takım ilhamlar gelmiyor. Fethullahçı terör örgütü mensuplarının yıllardır söylediği yalanları, hatta 2023'ün başında tekrardan başladıkları bazı yalanları birleştirip 2023 yılında tekrar edeceklerini ve bu yalanları Türkiye'deki muhalefetin ve kendine muhalif diyen bazı sözde aydınların da tekrarlayacağını öngörüyorum. Ki 2022 yılında da maalesef aynısı oldu. Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere muhalefet partileri FETÖ tetikçilerinin dile getirdiği bütün iddiaları, bütün iftiraları sahiplendiler ve Türkiye'ye karşı bir iftira kampanyası başlattılar. 2023 yılında da yapılacak seçimlerle FETÖ tetikçileri yalanlarını katmerleyecekler. Hazırsanız bu yalanları sırayla anlatalım. Birinci yalan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimlerde aday olamayacağı, anayasaya aykırı olduğuna dair açıklamalar yapacak FETÖ tetikçileri. Çünkü bir önceki anayasada Cumhurbaşkanlığı iki seçim dönemiyle sınırlandırılmıştı. Ancak başkanlık sistemine geçtikten sonra yeni bir sistem ve yeni bir Cumhurbaşkanlığı modeli olduğu için o iki dönem kuralı kalktı. Fakat FETÖ tetikçileri bunu tekrardan başlatacaklar. 2023 yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aday olamaz. Eğer aday olursa bu adaylığı kanuna aykırı. Anayasa Mahkemesi iptal edecek, Yüksek Seçim Kurulu iptal edecek şeklinde türlü tezvirata başlayacaklar. Muhalefet partileri de zaten bu iddiayı 2022 yılından başlayarak sahiplendiler. 2023 yılında önümüzdeki haftalarda bu iddianın daha fazla dile getirildiğini görebiliriz. FETÖ tetikçilerin 2023 yılında özellikle seçim dönemine kadar sıklıkla dile getireceği başka bir iddia da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üniversite diplomasının olmadığı iddiası. Sınıf arkadaşları tarafından, üniversite hocaları tarafından yalanlanmış bu iddiayı FETÖ tetikçileri tekrardan gündeme sokacaklar. Nitekim Amerika'daki FETÖ tetikçisi Michael Rubin sosyal medya hesabından zaten bunu dolaşıma soktu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasının nerede olduğunu soracak muhalefet liderleri yok dedi. Halbuki bütün muhalefet liderleri FETÖ tetikçilerinin ortaya attığı bu iddiayı defalarca dile getirdiler. 2023 yılında da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üniversite diploması olmadığını, aslında üniversite diploması olmadan Cumhurbaşkanı olduğu için de Bunun başkanlığının kanuna aykırı olduğunu iddia edecekler. Cevheri Güven 2022 yılında sırf bu nedenle eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimi kaybederse 2018 yılından başlayarak bütün Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin iptal edileceğini ve binlerce insanın işten atılacağını söyledi.
Ve Tayyip Erdoğan'ın bu diplomasızlığı nedeniyle Tayyip Erdoğan'ın imzalarının geçersiz sayılması ile ilgili bir süreç işletilecek.
Türkiye'de Can Ataklı da geçtiğimiz haftalarda muhalefet partilerinin anlaştığını ve 8 bin kişinin isim listesinin belli olduğunu, bunların seçimleri muhalefet kazandıktan sonra görevden uzaklaştırılacağını dile getirdi.
9.000 kişilik bir liste hazır.
FETÖ tetikçilerinin ve onların Türkiye'deki destekçilerinin bu yıl sıklıkla dile getireceği bir başka iddia da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi suikastler yapacağı iddiası. Bunu dile getirenler kim? Türkiye'de elini kolunu sallayarak yaşayan, daha sonra yurt dışına kaçan, hatta mahkeme kararıyla serbest bırakıldığında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ben bu karara saygı duymuyorum ancak tanımak zorundayım şeklinde tepki gösterdiği isimler. Yani Can Dündar Türkiye'den giden kendisi değilmiş gibi, Anayasa Mahkemesi'nin yurt dışına çıkış yasağını kaldırması sonrası 15 Temmuz öncesinde kaçan kendisi değilmiş gibi, Ekrem Dumanlı Türkiye'deyken Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kendisine en ufak bir zarar verilmemiş gibi, Cevheri Güven 15 Temmuz darbe gecesini İstanbul Üsküdar'daki evinde izlerken kendisine yönelik en ufak bir baskı yapılmadığını kendisi açıklamamış gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi suikastler yapacağını iddia edecekler. Ki bunu söyledikleri Cumhurbaşkanı Erdoğan başta Hrant Dink olmak üzere Necip Hablemitoğlu dahil çok sayıda siyasi suikasti çözmüş, bunun için uluslararası bağlantılarını kullanmış, yabancı ülkelerdeki firari suçluları Türkiye'ye getirtmiş bir insan. FETÖ tetikçilerinin 2023 seçimlerine kadar sıklıkla dile getireceği bir iddia, muhalefet partileri de bunu dillendirecek. Türkiye'de seçimlerin güvenli bir şekilde yapılmadığını, aslında yapılanın seçim dahi olmadığını dile getirecekler. Bunun için AK Parti'nin sandık müşahit listelerini açıklayacaklar ki 2018 seçimlerinde AK Parti'nin sandık müşahitlerini seçimden önce açıklayarak pek çoğu üzerine terör örgütlerinin baskı kurmasını sağladılar. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'da Kürt seçmenin HDP'ye mahkum olmasının önünü açtılar. Aynı şeyi 2023 seçimlerinde de yapacaklar. AK Parti müşahitlerinin listelerinin isim isim çarşaf çarşaf sosyal medyada dolaştırıldığını göreceğiz. Bunların üzerine baskı uygulanmak için. Bir diğer iddia da ilçe seçim kurulundaki hakimlerin AK Parti'de siyasi bağlantısı olduğunu iddia ederek bu hakimler üzerine baskı kuracaklar. Bunların görevden ayrılmasının, bunların görevi kabul etmemesinin önünü açmaya çalışacaklar. Sırf 2023 yılında seçimler güvenli bir şekilde yapılmasın diye AK Parti ve MHP'ye oy veren ve Cumhur İttifakı'na oy veren seçmen kendini güvende hissetmesin diye bu yalanları sosyal medyadan dolaşıma sokacaklar.
Fethullahçı terör örgütü mensuplarından seçim dönemine kadar duyacağımız yalanlardan bir tanesi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimleri iptal ettirmek için Yunanistan'a savaş ilan edeceği iddiası. Yunanistan'ın bütün saldırgan tutumunu görmezden gelerek Türkiye'nin Yunanistan'da savaş ilan ederek seçimleri ertelemeye çalışacağını, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimler yapılırsa kaybedeceğini bildiğini ve bu nedenle bu seçimi iptal etmek için gerekirse Yunanistan'da savaşabileceğini iddia eden FETÖ'cüler olacak. Yunanistan'ın karasularını 6 milden daha yukarıya çıkarma çabasının, Amerika Birleşik Devletleri'nden silah almasının, Fransa'dan silah almasının, ülkeyi bir Amerikan üssü haline getirmesinin hiçbirinin bir önemi olmayacak. Yunanistan Türkiye'ye silahlı müdahale dahi etse FETÖ tetikçileri ve Türkiye'deki isimlerden bunun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir oyunu olduğunu, bunun seçimleri ertelemek için yapılmış bir oyun olduğu iddiasını sıklıkla duyacağız. Fethullahçı terör örgütü mensuplarını ve onların Türkiye'deki destekçilerinin seçim dönemine kadar ortaya atacakları iddialardan bir diğeri de FETÖ iltisaklı bazı kişilerin Cumhur İttifakı'ndan milletvekili aday adaylığına başvurması. Bunu özellikle yapacaklar. Türkiye'de ceza almış bazı FETÖ tutuklularını ya da itirafçı olmuş ya da ailesinde FETÖ'nün üst düzey yöneticisi olmuş ancak kendisi mahkum olmamış bazı isimler seçim döneminde Cumhur İttifakı'ndan milletvekili adayı olmak için başvuracaklar. Aday adaylığı başvurusunda biliyorsunuz kimlik ve birkaç belgeyle çok rahat bir şekilde başvurabiliyorsunuz. Parti bunu reddediyor. Bu aday adaylığı mevzusunu biz muhalif medyadan sıklıkla duyacağız. Özellikle Anadolu'da o ilin önemli FETÖ'cülerinin akrabalarının AK Parti'den ya da MHP'den milletvekili adayı olmak için başvurduğu haberleri dolaşıma girecek. Çünkü muhalefet partilerinin üzerinde FETÖ'ye alan açacakları iddiasının bir şekilde silinmesi lazım. Muhalif partide HDP'de dahil olmak üzere KHK'ların iptal edilmesi, FETÖ tutuklularının serbest bırakılması gibi çok sayıda vaatleri var. FETÖ'ye karşı en mesafeli olduğunu iddia eden parti dahi mahkemelerin adil olmadığını iddia ederek, o yargılamaların tekrardan yapılacağını iddia ederek pek çok FETÖ tutuklusunun salınacağının müjdesini Pensilvanya'ya veriyor. Bu durumun muhalefet partilerinin aleyhine kullanılmaması için milletvekili aday adaylığı başvuruları başladığında biz Anadolu'nun pek çok ilinde FETÖ iltisaklı bazı isimlerin aday adaylığına başvurduğunu görebiliriz. Bunlarla muhalifler şunu söyleyecekler. İşte siz FETÖ'yle mücadele ettiğini söyleyen Cumhur İttifakı'na bakın, FETÖ'cüleri milletvekili yapacak. Tekrar söylüyorum, milletvekili aday adaylığı son derece basit bir şekilde belli bir harcı yatırdıktan sonra yapılabilen bir şey. Yani partiler milletvekili aday adaylığına başvuran kişiyi güvenlik soruşturmasına geçirdikten sonra, onun hakkında araştırma yaptıktan sonra adaylığını kabul edip etmeme noktasına geliyor. Yani X bir partide herhangi bir FETÖ iltisaklının aday adayı olması o partinin FETÖ'cüye alan açtığını göstermez. Partinin geçmiş söylemlerine bakarak buna karar verilir.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kadar FETÖ tetikçilerinden sıklıkla duyacağımız bir başka iddia, bir başka iftira, bir başka yalan da Türkiye'nin terör örgütü DAEŞ'e yardım ettiği iddiası. PKK elebaşı Bese Hozat'ın dile getirdiği ve Fransa'daki saldırı sonrası tekrarladığı Türkiye DAEŞ'e yardım ediyor, Türkiye yargılanmalı argümanını FETÖ tetikçilerinden yıllardır duyuyoruz. Seçimler yaklaştıkça da FETÖ tetikçileri yurt dışındaki paralı avukatlarını kullanarak Türkiye'nin DAEŞ'e yardım ettiği iddiasıyla uluslararası mahkemelerde dava açmaya çalışacaklar. Bunun bir benzerini Türkiye işkence yapıyor iddiasıyla Türkiye Tribünali adıyla Belçika'da kurdukları düzmece mahkemeyle yapmaya çalıştılar. Türkiye'nin insanlığa karşı suç işlediğini, Fethullahçı terör örgütü mensuplarına soykırım uyguladığını iddia ederek Türkiye'nin Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanması için girişimde bulundular. Aynısını Türkiye terör örgütü DAEŞ'e destek veriyor iftirasıyla PKK elebaşı Bese Hozat ve Türkiye'de bazı muhalif liderlerin, içlerinde Kemal Kılıçdaroğlu da var, sıklıkla dile getirdiği Türkiye terör örgütü DAEŞ'e yardım ediyor iddiasını uluslararası mecralara taşıyacaklar. Paralı avukatlarıyla Türkiye hakkında suç duyurusunda bulunacaklar ve Türkiye'de seçmen nezdinde Cumhurbaşkanı Erdoğan kazansa dahi uluslararası mahkemede yargılanacak. Uluslararası mahkemeler onun ipini çekecek algısını oluşturmaya çalışacaklar. Bu da bir FETÖ yalanı olarak gündemimize gelecek. Fethullahçı terör örgütü mensuplarından bu yıl duyacağımız yalanların en büyüklerinden bir tanesi seçim gecesi yaşanacak. Seçimlerde oyların çalındığını, seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçime müdahale ettiğini tıpkı 2018 seçimlerinde olduğu gibi gündeme getirecekler. 2018 seçimlerinde ne olmuştu hatırlayalım. Fethullahçı terör örgütü mensupları seçimlere hile karıştırıldığı iddiasıyla Türkiye'de bir iç savaş çıkarmaya çalışıp cezaevindeki örgüt mensuplarını çıkartmak için bir plan yapmışlardı. Bu planı FETÖ'nün eski jandarma imamı Sezai Kod adlı İsmail Kokuroğlu hazırlamıştı. FETÖ elebaşı onaylamıştı. Türkiye'deki FETÖ tetikçilerine bu plana dair bilgiler gitmişti ve planın başarıya ulaşması için 2018 yılındaki seçimlerde oyların çalındığına dair iddiaların kabul edilmesi gerekiyordu. Cumhuriyet Halk Partisi bunu kabul etti. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Muharrem İnce adam kazandı mesajıyla seçimlerde bir şaibe olmadığını kamuoyuna açıklayıp FETÖ'nün bu planının suya düşmesini bilerek ya da bilmeyerek sağladı. Aynı planı Fethullahçı terör örgütü mensupları bu yıl yapılacak seçimlerde de uygulamaya çalışacaklar. Yüz binlerce takipçisi olan sosyal medya hesaplarıyla, daha önceden parayla satın alınmış YouTube kanallarıyla bu iddiayı dolaşıma sokacaklar. Oyların çalındığını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oylara müdahale ettiğini, oyların Cumhur İttifakı lehine sayılması için bir takım polislerin ve askerlerin devreye girdiğini iddia edecekler ve kitleleri sokağa çıkartarak Türkiye'de bir iç savaş çıkarmanın yolunu arayacaklar. İsveç'teki FETÖ tetikçisi Bülent Keneş 15 Temmuz darbe girişimi öncesinde Türkiye için kötü senaryolar başladı. Kötünün iyisi darbe diyerek Türkiye'de iç savaş, hatta bir işgal girişiminin önünü açmaya çalıştıklarını İtiraf etmişti. Eğer seçimlerde istedikleri sonucu alamazlarsa Türkiye'de iç kamuoyunu manipüle etmeye çalışacaklar. Bunların dışında FETÖ'ye yapılan her operasyonda işkence iddialarını dolaşıma sokacaklar. Nasıl olsa mecliste FETÖ tetikçilerin iddialarını dile getirmek için sıraya giren muhalif milletvekilleri var ve bunların hepsi sırayla Türkiye'de işkence yapıldığı iddialarıyla kamuoyunu aldatmaya çalışacaklar. Fethullahçı terör örgütünün kirli yüzünü, örgütün söylediği yalanları, karıştığı suçları anlatmaya devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.